Merhaba arkadaşlar, CoinBank kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün sizlere Gate nokta io'nun düzenlemiş olduğu yeni bir airdrop tanıtacağım. Arkadaşlar burada bir sorumuz var. Bu sorumuza doğru cevap vererek bizler buradan ödeme alma şansına sahibiz. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Arkadaşlar e, geçen akşam e, kanalıma bir saldırı oldu. Tabii bunu e, ne derler? Meşhur bir atasözümüz vardır. Meyve veren ağaç taşlanır diye. Bazıları çekemiyor arkadaşlar. Kendi yapmış olduğu hatalardan ödeme alamadıkları için ödeme alamadığı sürece de milleti taşlamakla alakalı bir e, karalama kampanyası çıkartmışlar. Ben bunlara hiç aldırış etmiyorum. Yorumlarını dahi silmiyorum. Cevabımı veriyorum. Benim alnım aktır. Ben burada kendi grubum olsun arkadaşlar. Sohbet grubuma gelip de örnek veriyorum. Buradan ödeme alamayan birkaç arkadaşımız var. Ben bunlara da canlı destek olarak da elimden geldiği kadar tüm hesaplarını kontrol ederek yapması ve yapmaması gereken tüm işlemleri onlarla paylaşıyorum. Buradan çoğu arkadaşımız ödemelerini alıyor. Arkadaşlar on dolar, beş dolar, üç dolar vesaire bunların herhangi bir şekilde biz büyük meblağlar peşinde değiliz. Hiçbir şekilde de örnek veriyorum şunu demiyoruz. Biz sizlere buradan bin dolarlar, on bin dolarlar, yüz bin dolarlar kazandıracağız diye herhangi bir söylemimiz yok. Herhangi bir şekilde yazılımımız yok. Sistem bize neyi vermişse biz onu tanıt-, ben onu tanıtıyorum ve sizlere de bunlardan haberdar etmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız, e, örnek veriyorum, YouTube'daki bazı arkadaşlarımız diyor ki havuz airdroplarına neden video çekiyorsun? Şimdi arkadaşlar böyle bir mantık var. Havuz airdrop'u nedir arkadaşlar? Havuza ne kadar çok kişi, kişi adedi girerse herkesin alacağı miktar düşer. bin kişi, örnek veriyorum, bin kişilik bir havuzdan alacağım miktar yüz dolarsa iki bin kişilik bir havuzdan alacağım ödül miktarı elli dolara düşer. Diyor ki sen e, havuzları paylaşıyorsun, ondan sonra e, üç dolar beş dolar geliyor. Benim amacım burada sadece benim on dolar almam veyahut da e, şöyle söyleyeyim, benim yirmi dolar veyahut da otuz dolar almam değil. Benim burada yaptığım içerikler arkadaşlar ve tanıtımlar elimden geldiği kadar üç dolar olsun, beş dolar olsun, on dolar olsun hep beraber alalım. Eğer ki hep beraber havuza girip de on dolar alabiliyorsak ne mutlu bize. on dolar deyip de kimse geçmesin arkadaşlar. Günü geliyor gerçekten bir doları bile aradığımız günler oluyor. Dediğim gibi benim amacım burada milyonlar, milyarlar, işte dolarlar kazandırmak değil. Öyle bir vaadim de yoktur hiçbir şekilde. Ben e, hiçbir şekilde de dediğim gibi sistem bize neyi söylüyorsa onun üstüne yani ekleme yapmıyorum. yüz diyorsa yüz kazanacağınız, yani yüz dolar veriyorum diyorsa yüzdür arkadaşlar. on dolar diyorsa on dolardır. on dolar deyip de bin dolar çekilebilir vesairedir. Bunlarla hiç girmiyorum. Neden? Ben burada kimsenin emeğini çalmak istemiyorum. Dediğim gibi şunu da her zaman için söylüyorum. Ben ödeme alıyorum. Çoğu arkadaşımız ödeme alıyor.
Arkadaşlar bunu şöyle düşünün. Ödeme alamıyorsanız, girmek istemiyorsanız hiçbir şekilde sistemleri kötülemenize mantık yoktur. Eğer ki ödeme almıyorsunuz ve girmek istemiyorsanız da çıkıp gidersiniz, izlemezsiniz. Videomu izlemeyebilirsin. Başka Gate.io ile alakalı atmış olduğum hiçbir videoyu izlemezsin. Diğer atmış olduğum videoları izlersiniz. Bu kadar basit. Yani veyahut da hiç izlemezsiniz. O da basit. Yani ben burada hiç kimseye demiyorum ki arkadaş beni mecbur izleyeceksin. Benim tanıtmış olduğum her projeye gireceksiniz demiyorum. Ben burada sistemin vermiş olduğu olanakları sizlerle paylaşıyorum. Ben havuza havuzdan on dolar yüz dolar al-, almak varken neden videoyu paylaşıyorum? Buradaki bir aileyiz biz. Biz aile olarak hep beraber on dolar kazanacaksak hep beraber on dolar kazanalım. bir dolar kazanacaksak hep beraber bir dolar kazanalım. Örnek veriyorum. O L V Startup'ı vardı. Şey, Startup Quiz'i vardı. Ben bunu tanıttım arkadaşlar. Bana oradan iki buçuk dolar geldi. Buraya kaç kişi girdi? Örnek veriyorum. yüz kişi girdi benden. Benim videomdan yüz kişi, yüz elli kişi girdi. Ben oradan normalde on dolar alacağıma üç dolar aldım. Ama demiyorum ki arkadaş ben keşke tanıtmasaydım da ben buradan üç dolar al, almasaydım demiyorum. İyi ki tanıtmışım da e, dün herkese O L V'si yattı arkadaşlar. Katılıp kazanan tüm arkadaşlara O L V'si yattı. Gate nokta io artık aktif kullanıcılara ödeme yapmak için, yani tüm üyelere ödemesini yapıyor ama aktif kullanıcıyı ayırmak için şöyle bir airdrop yaptı arkadaşlar. Bu airdroplara genelde artık bunu yapıyor. Dediği şu arkadaşlar. Benim aktif kullanıcımsan bu airdroplardan para kazanmak istiyorsan minimum on dolar yirmi dolarlık bir al sat işlemi yap diyor. Yani ayda dört kere beş kere bu al satı yapsanız zaten buradan gerçekten yüz dolara yakın bir kazanç sağlarsınız. Yani hiç kazanamazsanız elli dolar. elli dolarda herhangi bir borsa size hiçbir şekilde vermez. Şimdi lafı fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Videomuzun detayına ve airdrop bölümümüze geçelim. Öncelikle videomun, hani yeni başlayanlar için de söylüyorum arkadaşlar. Videomun açıklamalar kısmında vermiş olduğum kayıt linkinden kaydını oluşturup kimlik doğrulamalarını yapmaları gerekiyor bu tarz airdroplara katılabilmek için. İkincisi e, sosyal medyalarını kurmaları gerekiyor. Bunlardan bir tanesi, en önemlisi Twitter, Telegram, Discord, Instagram'da, Spotify'da işte e, örnek veriyorum LinkedIn, Reddit, bunları hepsini kurması gerekiyor. Bu tarz airdroplar bizlere geliyor. Şimdi airdrop sayfamıza geçiş yapalım. Videomuzu da bu arada beğenmiş olalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben e, sistemi biraz anlatayım. Burada diyor ki buradaki soru grup var arkadaşlar. üç, hepsinde üçerli kripto var. Diyor ki buradakiler diyor hangi gruba ait? Birinci, yani A şıkkındaki Milo hangi gruba ait? B şıkkındaki Waves hangi grupta olması gerekiyor? Protokol olarak diyorum arkadaşlar bunu. Yani bölüm bölüm ayrılıyor. Bunlar nasıl? Ee, Uniswap, Hani alttaki bölümlerden vereyim. Uniswap ne tokenidir? Protokol ve swap tokenidir. Doğru mudur? Doğrudur. Waves nedir? Protokol tokenidir. Nedir? Swap'ta, Exchange'de tarzında kullanılan bir protokol tokenidir. Yani Uniswap bölümü protokol bölümüdür. Dogecoin bölümüne geliyorum. Tabii bu sefer tersten geliyorum arkadaşlar. Dogecoin ne bölümüdür? Şaka tokeni, yani meme tokendir. Milo nedir? Milo da bir meme tokendir. Yani şaka coin'idir. Bu da yani Milo'nun direkt dediğim gibi Dogecoin'in bölümüne girmesi gerekiyor. Artı en baştaki A birinci şık, yani birinci şık da arkadaşlar Metaverse projeleri. Burada hangileri var? En başta zaten örnek veriyorum. Sand. Sand Metaverse projesidir. Yukarıda hangi proje Metaverse'tür? Mobox'tur arkadaşlar. Mobox Metaverse projesidir. Oyun projesidir. Oyun tokenidir. Yani cevabımız nedir? Cevabımızın örneğini de bu şekilde altta da zaten bizlere belirtmiş. Cevabınızı verirken mutlaka ve mutlaka bu şekilde verin. A, işte A bir, B bir, C üç gibi. Yani bunu ne demiş? Bizim yapmamız gereken cevap nedir arkadaşlar? A iki. Yani Milo ikincide. B Waves Uniswap bölümünde, yani e, Waves B üç, Mobox yani C'de bir arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapacağız. Aynı şurada sizlere şurada görün, görülmüş olduğu gibi A iki, B üç, C bir. Buradaki bölümümüze geldiğimizde cevap bölümümüze bunu yazmamız gerekiyor. Buradaki cevabımızı yazdıktan sonra arkadaşlar bunu göndermemiz gerekiyor. Burada bazı şartlarımız var. Onları da sizlerle şöyle ufak bir paylaşayım arkadaşlar. Buradaki herhangi bir şekilde bu airdroplarda mutlaka ve mutlaka buradaki bölümleri okuyun arkadaşlar. Bazılarında al sat görevleri var. Bazılarında al sat görevi yok arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşmış olayım. Pazartesi günü bu airdrop biter. Burada diyor ki yedi iş gün içerisinde de hesaplarınıza yansır. on dört gün kuralına uyduysanız, yani takıldıysanız buraya çıksanız dahi size gelmez. İkincisi, bazı tarz airdroplarda burada bölümünde diyor ki minimum işte şu kadar, e, örnek veriyorum. Burada da var arkadaşlar. altı Haziran'dan yirmi Haziran'a kadar elli doların altında, yani bir on dolarlık alım satım yapanlar buradan ödeme alır. Şimdi sizin e, örnek veriyorum, siz buradaki airdrop'a katıldınız, listede adınız çıktı veyahut da I D'niz çıktı. Eğer e, on dolarlık bir alım satım yapmamışsanız buradan bu on doları alma şansınız yok. Listede adınız olsa dahi hesabınıza yatmaz. Şimdi çoğu arkadaşımız diyor ki benim hesabıma yattı veyahut da işte örnek veriyorum benim, ben orada listede varım ama benim hesabıma neden yatmadı? Arkadaşlar buradaki on dolarlık bir alım satım hacmini tamamlamazsanız Dediğim gibi listede adınız olsa dahi ödeme size yansımaz. Neden? E, Gleam sayfasındaki tüm görevleri Gleam otomatikmen Gleam'in yapmış olduğu şu arkadaşlar. Bunu her seferinde söylüyorum. Bunun referansla bağlantısı yoktur. Veyahut da bazı arkadaşlarımız diyor ki sen diyor Gate nokta io'nun diyor işte her türlü reklam gelirini yaptığın için sana sürekli çıkıyor. Arkadaşlar benim Gate nokta io'nun reklam geliri ayrıdır. Bunu Gleam'ın bilmesi yoktur. Gate nokta io Gleam'a bu airdrop'u çekilişini verir. Sosyal medya hesaplarını teslim eder. Gleam kendi görevlerini, yani şurada girmiş olduğumuz görevleri biz aktif yaparsak Gleam kendi arasında bir çekiliş yapıyor. Diyor ki senin işte örnek veriyorum Gate nokta io diyor ki bu çekiliş bitti. Gleam kendi sonuçlarını açıklıyor arkadaşlar. Gleam açıklıyor. Bunu hiçbir zaman yani Gate nokta io buradaki çekilişlerin sonuçlarını Gate nokta io çekiliş sonucunu yapmıyor. Burada Gleam Gate nokta io'ya gönderiyor. Diyor ki kazanan kişilerin bunlardır. Örnek veriyorum on kişi. on kişi I D'leri, I D numaraları bunlardır. Bunlara al ödemelerini yap. Tamam. Gate nokta io'ya geliyor. Gate nokta io diyor ki ya tamam bu on kişi gelmiş bana ama e, kazananlar listesinde bu on kişi var. Gleam bana gönderdi. Ama bu on kişiden kaç tanesi on dolarlık al sat işlemini yapmış? Hesaplarınızı bir kontrol ediyor. Eğer ki hesabınıza dediğim gibi hesabınıza yatmışsa, al satınız yapmışsa bunu size ödemesini yapıyor. Ama herhangi bir şekilde hesabınıza da on dolar, beş dolar vesaire bunu alım satım yapmadığınız sürece sizin hesabınıza yatmıyor. Niye? Gleam size, Gleam beni Gate nokta io ile işbirliği olduğumu Gleam bilemez. Bunu e, rastgele bir çekiliş olduğumu da söylüyorum. Ben iki haftadır diyorum. Bu ikinci, üçüncü haftam. Bu üçüncü haftadır da kendi linkimi paylaşmıyorum hiçbir şekilde. Diyeceksiniz ki hocam bu linkleri tamam ben grupta kim atarsa ilk e, bana kim e, bu airdrop'u gönderirse onun linkini paylaşıyorum. Grupta da onun linkini paylaşıyorum. E, videomda da artık şansıma kalmış. Bugün artık videomda hangi kişinin linkini atarım onu da artık bu videomdan sonra inşallah en hızlı dönüş yapanın linkini videomun altına bırakmış olacağım. Buradan da kontrolünüzü yapabilirsiniz. Tabii ki ilk başta nedir? Her zaman söylüyorum. İlk başta kendi e, herhangi bir diğer hesaplarımdan bir tanesinin linkini koyacağım. İlk dönen kişinin linkini de koymam için ilk özelden mesaj atanın linkini koyacağım. Bunu her zaman söylüyorum. İlk diyorum arkadaşlar. O yüzden kimse kusura bakmasın. İlk bu videomda bunu yapayım diyorum sizlere de. İlk atan kişinin linkini videomdan altına koyacağım. Bakalım şansımıza, arkadaşımıza ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar. Dediğim gibi buradan alır on dolarını, yirmi dolarını. Tabii al sat yapacak arkadaşlar link göndersin. Onu da sizlere söylüyorum. Yani al sat yapması yapamayacak bir kişinin buraya bana link göndermesi diğer arkadaşımızın al sat yapan arkadaşımıza haksızlık yapmayalım. Hep beraber şurada aile bir ortamında birbirimize destek için al sat yapabilecek bir arkadaşın. Yani bu al sat altı Haziran yirmi Haziran arasında Gate.io'da herhangi bir şekilde beş dolar üzeri, yani on dolar ve üzerinde bir al sat yapmışsanız linkinizi atabilirsiniz. Ama al sat yapmamış ve pazartesiye kadar al sat yapamayacaksanız lütfen linkinizi atmayın ki, e, diğer, e, al sat yapan arkadaşlara da haksızlık olmasın. Dediğim gibi linkini atacak arkadaş lütfen ve lütfen al sat işlemini yapmış veya yapacak olmasıdır arkadaşlar. Şimdilik herkese bol kazanç. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İnşallah en çok kazananlardan olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.